Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ben Araz, bugün çok güzel videolar karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere 350z drift ayarı ver. O drift ayarı ne ya, kafa gitti. Hız ayarı vereceğim arkadaşlar. Çok güzel ayar. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugün yanımda Yasin var. Hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar Yasin istediği aracları getirecek arkadaşlar. Beni geçmeye çalışacak ama geçemeyeceği için sorun yok o zaman. Şimdi arkadaşlar ayarları gösteriyorum. Tuning'e giriyorsunuz arkadaşlar. 400 binlik motor alıyorsunuz. Ondan sonra 200 binlik triple turbo. Sonra bunları alıyorsunuz. Bunları da alıyorsunuz. Üzerinde yeşilleri var. Sport type'dan başka sağ tarafa alıyorsunuz, hepsini görüyorsunuz bunları. Intercooler, fast gearbox, brake, chips tuning, new exhaust, konuşamadım. İngilizcem çok yok. Triple turbo. Ondan sonra da bunları aldıktan sonra arkadaşlar gearbox'a hiçbir şey yapmıyorsun. Hatta ben resetleyeyim bakın. Ondan sonra süspansiyonu şöyle yapıyorsunuz. Okey. Evet arkadaşlar, bu da jog ayarı. Görüyorsun, buna reset attım. Şimdi oyuna giriyorum. Yasin'in içinden dışından geçiyorum. Hadi bakalım. Yenebileceğini mi sanıyorsun kankam?
Aynen öyle.
Yüzümde maske var, aynen öyle diyorsun. Bu arada arkadaşlar hız bugsuz, öyle söyleyeyim. Bug falan yok. Normal ayar. <laughs> Araca baksana, o araca haşat ettim 2 dakikada. Yüzümde maske var, aynen öyle. Arkadaşlar bir sürü yani seçeneğiniz var aslında bu ayarla, bir sürü seçeneğiniz var. Anlatacağım hepsini. Değil mi Yasin?
Hı hı. Aynen öyle.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Tamam.
Oha, o aracı getirdiysen zaten kaybederim. Şaka yapamam. Yüzümde maske var, aynen öyle. İlk başta arkadaşlar seçeneğiniz bu. Bunda kaybetme olasılığınız çok. Şöyle sadece 5. Vitese takıyorsunuz ve sadece gaza basıyorsunuz. Bakın kaybetme olasılığınız arkadaşlar yine söylüyorum çok. Bak böyle çok. Şimdi anlatacağım ne yapacağınızı. Yendim mi lan yine? Aynen yenmişim. Hadi bakalım. Ayşe şimdi ikinci oğlum araba gidiyor kendi kendine. Bak arkadaşlar drift modu alıyorsun, ikinci seçeneğimiz arkadaşlar. Arabayı şöyle bir başlamadıktan sonra bir aracın arkasını bir silkeliyorsunuz, yani drift atıyorsunuz. Ondan sonra şöyle yaptığınızda arkadaşlar bak vitesi 5'e takıyorsunuz. Yani araç uçacak, merak etmeyin. 6'ya da takabilirsiniz, bu tamamen sizin karar. 6'da biraz zor olacak ama 5'te güzel. Bak böyle yaptıktan sonra biraz gaza basıyorsun. Ondan sonra ayarlara giriyorsun ve buraya girdikten sonra bakın şöyle hop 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 böyle yapıyorsunuz arkadaşlar ve arkadaş yok oluyor. Tam şöyle görüyorsunuz şu anda. Anlatmaya gerek yok. Bunu D'de yani D vitesinde de yapabilirsiniz. Hatta yapalım yine de. Bu aracı da zaten yenemezsin. Diğer başka aracını getir yani. Kazanamıyorsun. Ne düşün? Eğer kazanırsan bir maç bile. Bir maç ne ya? Bir oyun bile. Bu arabayı sana vereceğim. Harbi diyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bir oyun kazan, arabayı sana vereceğim. Bundan büyük iddia olamaz. Bir oyun lan, bir oyun.
Tamam.
One. One race. İngilizcemi geliştirirken ben. O zaman yüzümde maske var.
Aynen öyle.
Tamamdır. Neden aynen öyle peki? Hı?
Bilmiyorum.
Bileceksin. Ne diyor hocaya?
Saat Good morning.
Good morning. İngiliz hocaya mı?
O aynen. Günaydın demek, tamam mı? Günaydın demek. Saat 3 good morning diyor.
Oğlum aracım engine demek istedi. Hemen yaptırıp geliyorum.
Tamam yaptır birader.
O zaman aynen.
Öyle.
O zaman pompa ki. Oha! Oha!
Devam ki.
Oğlum ben o aracı nasıl yeneceğim? Şu anda onu düşünüyorum. M8 getirmiş oğlum, tamponlu mamponlu filan filan. Floş.
Ama bunu yani ben yani geçemezsin bu arabayı.
Aynen öyle o zaman, hadi bakalım. Gel bakalım. O şekil diyorsun. Oğlum aracın ne güzelmiş lan, ama şimdi o aracın güzelliği benim aracımın tozunda kalacak. <laughs> Abi vitese takmadan göstereyim hatta şöyle. Biraz lastik yapalım şöylemesine.
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor lan?
Ne ara başladı?
Oğlum <laughs> <laughs> oyunda paranormal olaylar arkadaşlar. <laughs>
Oo.
Gel bir daha, gel gel. Oğlum bir yarışamadık be ya. Oğlum o zaman direkt gaza basacağız. Ayarlara tıklıyorsunuz arkadaşlar hemen. Hop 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 hop.
Hadi bakalım hadi. Hadi be.
Yendim mi?
Başlamadık abi.
Başaramazsın tabii ki oğlum. Hadi bakalım. Görüyorsun arkadaşlar, daha aracın var mı? Daha beni yenebileceğini düşündüğün aracı var mı? Getir onu da yeneyim de. Anlarsın sen.
Var var. Çok var.
Getir o zaman. O zaman aynen öyle. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu ayarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir defa kazanırsan vereceğim. Kazanamasan da tamam ya, vereceğim sana. Çünkü arkadaşlar <laughs> olmazsa vermem lazım. Arkadaşlar bundan 350Z'yi ödünç aldım arkadaşlar. Ayarı yaptım bu araca. Görüyorsunuz ateş ediyor şimdi. Bu senin aracı olduğuna düşünüyor musun?
Hayır.
Diyorsun ki bu ateş ediyor oğlum, bu benim aracım olamaz diyorsun tabii ki de.
Yani.
Çünkü aynen öyle. <laughs> Ne oluyor lan? Bir aracımı yaptırayım bir saniye. Aracım engine damage yedi yine.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın lan?
<laughs> Buraya öne eklersen güzel olur.
<laughs>
Tek güvendiğim arabam bu.
Bakalım.
Doğan SX.
Hadi bakalım. Yeniyor musun şu anda? Ben bakamıyorum.
Ben seni göremiyorum ya.
Göremezsin tabii ki oğlum, uçuyoruz çünkü biz. <laughs> Başka aracın var mı yoksa daha yok mu güvendiğin? Oğlum daha ne olacak oğlum, yenemiyorsun işte oğlum. Anla artık.
Son bir aracım. Son bir.
Tamam, getir bakalım o aracı da. Sen şimdi bana bir tane araç getireceğim ve korkacağım değil mi?
Evet. Çok korkunç bir araç.
Bir anda geri vitese takarsam korkma ha sen de.
Korkmam korkmam. Gel gel kaçma.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu aracınızın ön kaputunu böyle böyle çıkar. <laughs> Oğlum o ne lan? <laughs> Oğlum o ne lan, ne yapıyorsun?
Sen bunun gücünü görmedin. Sen bunun gücünü bilmiyorsun.
Emin misin?
Evet. Hayır. Hayır. 31 arabam geçemedi.
Evet arkadaşlar, aynen öyle.
Bak ben birinci sınıfta bir tane Emre diye bir çocuk var. O saldı benim ağzıma.
O lafı mı?
Hı hı.
Söylesene bir.
Uf erkek yani.
<laughs>
Uf erkek.
Oğlum, o 160 HP mi?
Geldim odaya. Geldim odaya.
Diyorsun ki aynen öyle.
Evet evet.
Beni yenecek delikanlı sence var mı burada?
Bana göre seni yenecek yok.
Tabii oğlum, olamaz zaten.
Belki vardır.
Aynen öyle diyorsun.
Diyoruz.
Oğlum gelin lan, korkmayın lan. Arkadaşlar herkes korkuyor ama böyle olmayacak ama.
Gel lan yarış.
Oo geldi geldi geldi, bekle bekle.
Bak şimdi. Bana takas isteği atıyor. Öyle bir şey yok.
Aynen öyle o zaman.
Evet. Aynen öyle.
Şöyle yapın arkadaşlar, yine anlattığım gibi. Bu kadar basit ve her ikisi yine biliyorsunuz çok kolay. Şimdi oyunda mısın sen? Ben bir kişiyle bir yarış yapayım daha. Başta yapacağınızı söylüyorum. Bir kabul etse tamam. Bak arkadaşlar, bu sen misin? Tamam. Bakın arkadaşlar, yapacağınız şey D vitese takıyorsunuz ve drift modu alıyorsunuz arkadaşlar. Drift modu aldığınızda aracın hem gaza hem frene basılı tutuyorsunuz. Aracınız şöyle bir şey yapıyor. Gördüğünüz gibi. Yaptıktan sonra yarış başladığında... Oğlum niye iptal ettin? Ne oluyor lan? Ha.
Bakın arkadaşlar, yarış başladığında şöyle bu şekilde gaza basılı tutuyorsunuz ve ayarlara simgesini tıklıyorsunuz ikinci elinize ve car settings'e geliyorsunuz. FV'da buna sürekli böyle spam yapıyorsunuz. İkisine iki elinizde de yapıyorsunuz ve kazanan kim oluyor Yasin'cim? Ben oluyorum. Ve arkadaşlar bu videoya Yasin bana yardım ettiğin için teşekkürler Yasin'cim. Ve bu arabayı sana hediye ediyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Al bakalım. Arabayı sana sattım. Niye gelmedi?
Nasıl sattın?
Sattım, almadın.
Yo.
Ben sattım. Aynen öyle o zaman. O zaman takipçilerimize verelim mi birine?
Verelim.
Harbiden mi?
Evet.
O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Açıklama kısmından Instagram hesabımıza takip atıyorsunuz. Ve son postun altına 350Z'yi istiyorum yazın. Araz Rıza 0 hesabının ismi açıklama kısmında var zaten linki, giderek oradan bakarak gidebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet beyler. Cansınız.